Açtı ne oldu? Bu hikayede? Hikaye mi bu?
Aksırdı, öksürdü, köpürdü, bir damla su aktı.
Allah Allah. E,
E Allah Allah. Çocuk daha çok fazla korkmaya başladı. Dışarıda rüzgar çok kuvvetli esiyordur. Ve pencere o kadar çoktan kapanmış. Ve çocuk daha çok korkmuş. Çocuk dedi ki korkunç bir rüzgar, korkunç bir ses. Korkunç dedim ki ne? Korkmama gerek yok ki artık küçük değilim ben. Ve çocuk kapıyı açmış ve güzel korkmamış. Artık büyük annesi geri gelmiş.
korkuyu yenmiş mi yani çocuk?
Çocuk buradan biraz korkmuş. Sonra büyük annesi gelmiş. İki tane. Bir. Hmm,
Bir şey mi getirmiş ona?
buldum.
Heh.
Bir tane fıstıklı kurabiye.
Üf Arin.
İki tane
Hep hikayelerin yemekle alakalı. Ya yem hep hikayeyi yemekle bitiriyorsun.
fıs buldum. İki tane sarı muz ve bir, bir çilek ve içinden çikolatalı bir dondurma çıkarmış.
<gasps> Senin bütün dünyan yemek vallahi. Ya yemekten başka bir şey düşünmez misin sen?
Akşamlardan sonra ve bir de çikolatalı kaplı bir domates.
Hı. Üf, hep çikolata. Belki ona kitap hediye almış. Kitap gelirken ona kitap hediye olarak almış.
Tamam.
Belki bir balon almış.
Hmm.
Belki bir oyuncak almış.
Hmm, buldum.
Hı.
Ay, buldum. Bir yavru köpek almış.
Ha, iyi fikir. Evet, güzel bir hediye.
İyi fikir.
Evet, güzel bir hediye o.
Ama balkonda bitler var.
Uf, bitler nereden çıktı?
Bitler de varmış.
<laughs>
Büyük annesine çocuk çocukta bit olduğu için banyo yaptıracaklar.
Köpekte mi bit varmış? Köpekte mi?
Evet.
Ha, tabii. Sokak köpeği miymiş?
Pire var oldu. Hayır, ev köpeği.
Ev köpeğinde bit olmaz ki. Sokaktan mı bulmuşlar?
Sokakta köpeği de hmm, buldum. Az kalsın sana büyük annesi ne dedi ki sana temizleyecek diye ağzımı da alacağım.
Hı.
Ve mendili batırdı ve domates lekesini sildi.
Ay Arin, köpekten nasıl bağladın hikayeyi mendile?
Ve dersini çalış, dersini yap.
<laughs> Allah'ım ya.
Ve bu yüzden sonra domates du- duvara hiç domates fırlatılmaz.
Ay, dersler.
Güzel anlatın.
Güzel anlattın, evet, harikaydı.
Şimdi keçi yavrularını alacağım. Bir gün.
Dur.